Herkese merhabalar değerli L G S tayfa. Nasılsınız bakalım? Evet, yeni bir mini deneme serimize geldik. Bundan önceki mini deneme sorularımızı çözdün mü? Eğer çözmediysen ne yapacaksın? Hemen gidip onları da çözeceksin sevgili arkadaşım. Konu eksiğin varsa Tümay Hoca ile Matematik YouTube kanalında gidip konuyu dinleyeceksin detaylı bir şekilde. O konuları da hallettikten sonra mini deneme artık en son safhadır. Yani L G S kısmına hazırız demek olan bölümdür değerli arkadaşım. Şimdi bugün de birbirinden güzel beş tane soru çözeceğim ve bunların en güzel yanlarından bir tanesi de tuzak olan yerlere size bahsedeceğim. Oralara aman aman dikkat edin. Mini deneme, mini denemelerdeki en güzel yanlarımızdan bir tanesi bu. Yeni nesil soru çözerken oradaki tuzaklara aman ha düşmeyelim uyarılarında bulunmamdır. Bir de beğeni atarsanız, arkadaşlarınıza tavsiyede de bulunursanız ve kanala da abone olursanız sizlere minnettar olurum değerli arkadaşlar. Ve hepinizin gerçek sınavda yirmide yirmi yapmanız dileğiyle diyorum matematikten ve gelsin sorular diyorum. Şimdi ilk sorumuzla başlıyoruz. Aşağıda verilen yeşil renkli kareler birbirine eş ve kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayıdır. Turuncu renkli üçgenin demiş. Turuncu renkli üçgenin alanı yüz on iki. Buradaki alan da iki yüz on olarak verilmiş. Şimdi sevgili arkadaşlar, buna göre x'in alabileceği en fazla, x'in alabileceği uzunluk en fazla kaç santimetredir diyor, değil mi? Pekala, şurada iki tane yeşilin x olduğunu düşünüyoruz. Şimdi üçgenin alanı neydi değerli arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik değil mi? Bölü iki. Burada da yine taban çarpı yükseklik bölü iki diyeceğiz. Ama bir şeye dikkat edeceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi biz burada yüz on ikiyi alacağız. Evet, yüz on ikiyi aldık ve iki yüz onu da aldık değerli arkadaşlar. Bu ne demektir? Bizim şu tabanlarımız değil mi? Bakın turuncuyla yeşile bakıyor muyuz? Yani mavinin alt tabanlarına bakıyor muyuz değerli arkadaşlar? Birbirlerine eşit mi? Evet, eşit. Demek ki orada iki kenarın çarpım sistemi üstünden gidersek bu olayı daha da güzel çözebiliriz diye düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz? Üçgenin alanı bu. Ha, şimdi o zaman geldik dedik ki bakın ikiye böldük. ikiye böldüm, burası elli altı, burası ne oldu? yüz beş olmuş oldu. Değil mi? Evet hocam. Pekala. Şimdi elli altı ve yüz beşi ikiye bölebilecek bir şey var mı orada, bir sayı ifadesi? Hayır, yok. Peki başka ortak neye bölünür şu an ikisine baktığımızda değerli arkadaşlar? yediye bölebilir miyim mesela? Evet, bölebilirim. Bak burası yirmi sekiz oldu. yüz beşi yediye bölersem değerli arkadaşlar burası ne olacak? on beş. yedi kere beş otuz beş, yüz beş olacak. Peki yirmi sekiz ile on beş artık ortak bölünebilecekler mi? Hayır, bölünmeyecekler. Pekala, o zaman şurası ne olacak değerli arkadaşım? Burası bizim E B O B'umuz olacak. Yani burası on dört santimetre olmuş olacak. Hocam bulduk. Cevap on dört dediğin zaman ne oldu? Tuzağa düşmüş oldun.
Niye? Çünkü soruyu okuyup değerlendirmedin. Hemen zıplamayacaksın. Değerlendirme yapacaksın. Ne değerlendirmesi yapacağız hocam? İşte x diyor, taban x değil mi? X'i de on dört bulduk. Hayır, biz x'i on dört bulmadık değerli arkadaşım. Bak biz nereyi on dört bulduk biliyor musun? Biz şu tabanı on dört bulduk. Biz şu tabanı on dört bulduk. Pekala tabana bakar mısın? Şurası iki x mi? Evet. Özür diliyorum. Burası x mi? Evet. Peki o zaman bizim tabanlarımız bak şurası x'miş. Şurası da x'miş değil mi arkadaşım? Bak burası x ve burası x. Ha bak iki x eşittir on dörtmüş. Bak x eşittir yedi, gördün mü? Hızlı hareket etmeyeceksin. Acele davranmayacaksın. Soruyu anlayarak okuyacaksın. Tabii ki sınava kadar Tümay Hoca ile Matematik YouTube kanalını takip edersen yirmide yirmi matematik yapacaksın. Neden? Çünkü ben sana bu tuzakları göstereceğim. Tuzaklara düşmemen için elimden geleni yapacağım. Senin yapman gereken sadece bir ufak beğenicik atmak, arkadaşlarına tavsiyede bulunmak. He, senden istediğim bu ve beni takip etmek, düzenli takip oluşturmak. Değerli arkadaşım, bir beğeniyi esirgemezsin diye umuyorum. Çünkü beğeni sayısı az geldikçe inanın bana soru çözmek yani biraz sıkıntıya düşüyor. Hani o arkadaşlar için çözüyorum. Beğeni atmayan arkadaşlar, evet. Onlar için değil, beğeni atan arkadaşlarım için çözüyorum bu soruyu. Yani bir kişi bile beğeni atmış olsa o arkadaş için inanın çözmüş oluyorum. Çünkü o arkadaş verimli geçsin istiyorum onun dersi. Ne oldu o zaman? Gördünüz mü bakın sevgili arkadaşlar. Burada x, burada da x, yani iki tane x on dört ise x dediğimiz on dört değil yediymiş. Birinci sorunun tuzak kısmını gördük, geçtik. Şimdi geldik ikinci sorunun tuzak kısımlarına. Bak şimdi ikinci soruda ne diyor bize? Kare şeklindeki A B C D kağıdının üzerine yirmi adet birbirine eş turuncu renkli kare, üç adet birbirine eş yeşil renkli daire ve dört adet birbirine eş mavi renkli daire çizilmiştir. Yeşil ve mavi renkli dairelerin yarıçapları santimetre cinsinden bak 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 bak. Birer tam sayıdır. Buna göre A B C D karesinin çevresi en az kaç santimetredir diyor. Doğru mu? Doğru. Şimdi sevgili arkadaşlar şuraya bakalım mı? Burada bir, iki, üç tane daire. bir, iki, üç, dört tane daire. bir, iki, üç, dört tane kare. Ne demek? Buradaki uzunluklar, yani her birisinin değil mi? Daireler için çapların uzunlukları yukarıdaki karelerin uzunluğuyla maviler için aynı. Mavi ile turuncular için aynı. Yeşillerde biraz daha fazla. O zaman şöyle düşünebilir miyiz? Bakın dikkatli düşünelim. Burada üç tane var, burada dört tane var. üç çarpı dört on iki. Yani diyebiliriz ki hocam her birisi on iki bak. Şimdi tamamı on iki olabilir mi? Olabilir mi? Bak şimdi buna bakalım. Niye? Çünkü burası atıyorum dört, burası dört, burası da dört santim, dört santim, dört santim olabilir mi? Evet olabilir sevgili arkadaşım.
Bakın burası ne oldu? üç santim. Bakın burası üç santim, üç santim, üç santim oldu mu? Oldu. Şimdi buraya kadar tamam bak. İyi izle bak, tuzak nerede? Şimdi burası üç, burası üç, burası üç, burası üç. Bu ne demek? Burası üç, burası üç, burası üç, burası üç demek değil mi? üç, altı, dokuz, on iki. Bak burada on beş, burada da ne var? on sekiz var. Doğru mu arkadaşım? Evet. Bak burası ne geldi? on sekiz santimetre geldi. E bu kare miydi? Evet kareydi. O zaman çevresi ne oldu bunun? on sekiz çarpı dörtten yetmiş iki santimetre oldu dedin ve A'yı işaretledin. İşte tuzağa düştün değerli arkadaşım. Bak tuzağa düşmüş oldun. Neden tuzağa düşmüş oldun? Şöyle söyleyeyim. Şimdi biz burayı dört bulduk. Burayı da dört bulduk. Burayı da dört bulduk değil mi? Evet. Peki geldin buraya dedin ki hocam burası üç olsun, burası üç olsun, burası üç olsun, burası üç olsun. Peki üç olsun dediğin nedir? Çaptır, değil mi? üç olsun dediğin çaptır. Peki söyler misin bana aşağıda ne diyor? Sağı yeşil ve mavi renkli dairelerin yarı çapları santimetre cinsinden birer tam sayıdır diyor mu? Diyor. Peki sen mavi, mavi daireyi üç santimetre çapında alırsan yarı çapı ne olur? üç bölü ikiden bir buçuk santimetre olur. E hani tam sayısı? Nerede? Bak tam sayısına dikkat etmedin. Gördün mü? Ne yaptın? Geldin yetmiş ikiyi işaretledin. Bum. Ondan sonra sınavdan çıktıktan sonra aman Allah'ım bu soru yanlış olmaması lazım. Bu soru kesinlikle doğruydu deyip kendi kendini yiyeceksin. Onun için ne yapacaksın? Şuna dikkat edeceksin. Şimdi demek ki dört ve üç on iki mi burası? on ikide olmuyor. yirmi dörde çıkalım diyeceğiz o zaman. Bak sevgili arkadaşım. Burayı gördün mü? dört çarpı üç aralarında asalsa ne yapıyorduk bunların E B O P'ları? Özür diliyorum, ekokları on ikiyi veriyordu değil mi? Biz o on ikiyi bir daha iki ile çarpacağız. yirmi dört santim için değerlendireceğiz. Bak sevgili arkadaşım burası yirmi dört santimse şuranın uzunluğu. Bu sekiz santimetre çapında, sekiz santimetre çapında, sekiz santimetre çapındadır. Sevgili arkadaşlar buranın tamamen uzunluğu yirmi dört santimetre ise dörde böldük. Ne oldu? altı santimetre çapında, altı santimetre çapında, altı santimetre çapında, altı santimetre çapında. Arkadaşlar altı santimetre ve sekiz santimetre çapındaysa bölü iki dediğimde birisinin yarı çapı dört, birisinin yarı çapı üç santimetre olur mu? Olur. O zaman ne oldu? Tam sayılık herhangi bir sıkıntımız olmadı. Yani buralar ne oldu? altı, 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 altı oldu. altı, altı değil mi? on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz ve ne oldu? otuz altı santimetre. Sevgili arkadaşım karenin bir kenarı otuz altıymış. Bak karenin bir kenarı otuz altı. E, dört tane kenarı var çünkü çevresi en az kaçtır diyor. Ne geldi bak yüz kırk dört santimetre gelmiş oldu mu? Oldu bak. İkinci tuzağa da düşmedik. İlerliyoruz. yirmide yirmi. Gerçek sınavda yirmide yirmi matematik yapmak için ilerliyoruz. Tamam mı? Takipte kal. Devamlı. Her gün bu denemelerden gelecek. Ve farklı yayınlardan da getireceğim. Özellikle seçip seçip getireceğim değerli arkadaşım. Evet geldik güzel bir sorumuza daha. Bakın.
Aşağıda diyor, aşağıdaki diyor dikdörtgen bir karton üzerine dikdörtgenin santimetre cinsinden uzun ve kısa kenarının kendisi hariç. Aman Allah'ım, burası çok önemli bak. Uzun ve kısa kenarlarının kendisi hariç en büyük pozitif böleni uzunluğunda sırasıyla yeşil ve mor renkli doğru parçalar uygun kenarlara paralel biçimde çizilmiştir. Hadi gel biz de tamamlayalım onu. Şimdi sevgili arkadaşım bak burası otuz santim verilmiş değil mi? otuz santimin kendisi hariç ona en yakın böleni otuzu bire böldük mü kendisi, otuzu ikiye böldük mü on beş değil mi? Bak on beş, üçe böldük on, dörde böldük, beşe böldük diye götürüyorduk değil mi? Ha, o zaman paralel olan şu yeşil yerin uzantısı ne geldi? on beş santim. Neden otuz almadık hocam? Çünkü ne diyor yukarıda? Uzun ve kısa kenarların kendisi hariç en büyük pozitif böleni. Tamam mı? Şimdi bak burada da yirmi bir var. yirmi biri ikiye bölemiyoruz. Bak yirmi birin bire bölümü yirmi bir. Kendisi. Kendisi hariç olacak. ikiye bölebiliyor muyum? Hayır, bölemiyorum. üçe bölebiliyor muyum? Bölebiliyorum bak. yedi. O zaman buradaki mor kısımda ne oldu sevgili arkadaşım? yedi santimetre. Oldu mu? Oldu. Çok güzel. Pekala. Hadi bakalım devam edelim şimdi. Bu dikdörtgenden bak şimdi bu dikdörtgenden A noktasını köşe kabul eden, yani şurayı köşe kabul eden bir kare kesildiğinde, ha bak buradan bir kare keseceğiz. Şu şekilde şöyle bir kare oluşturacağız. Hocam o çizdiğinizden dikdörtgen oluştu. Sevgili arkadaşlar, her zaman için çizimler sizi aldatmasın. Yazılılar beyandır. Tamam mı? Yazılı ifadeler beyandır. Çizim beyan değildir sevgili arkadaşım. Mesela arkadaşımız dedi ki ekranda şu an levhaya kare derse sen kare demek zorundasın. Orada yazı olarak kare diyorsa sen onu kare olmak. Ama hocam orası nasıl bir kare? Şimdi tabii ki otuz ve yirmi bir için konuşmuyorum. Hani çizim olarak konuşuyorum. Çizime bakma. Sen yazılı olan ifadeyi beyan almak zorundasın. Bu dikdörtgenin A noktasını köşe kabul eden bir kare kesildiğinde bu karenin içinde santimetre cinsinden uzunluğu birer santimetreden büyük. Aman Allah'ım. Bak yeni yeni şeyler çıkıyor. Bu karenin içinde santimetre cinsinden uzunluğu birer santimetreden büyük ve aralarında asal olan, bak, doğru parçaları olduğu bilinmektedir. Buna göre kesilen karenin çevresi en az kaç santimetredir? Şimdi kesilen karenin çevresi en az kaç santimetredir diyor değil mi? O zaman şıklardan gideyim. Niye kendimi yorayım ki? Doğru mu? Ama öncesinde gel bakalım şuraya bir tane bir kare oluşturalım mı sevgili arkadaşım? Bak şöyle bir tane kare çizelim mi beraber? Hmm, bak hoppa. Şöyle bir tane kare çizdim. Bak bu kırmızıyla çizdiğim yer kare, tamam mı? İnatlaşma dikdörtgen diye. Kare diyorsa kare kardeşim. Peki burası bir kare. Şimdi gel şıklardan gidelim. kırk sekizi dörde böldüm. Bakın kırk sekizi niye dörde böldünüz hocam? E, kare dört tane kenarı eşit değil mi? Bir kenarı on iki santim gelmesi gerekir mi sevgili arkadaşım buranın? Evet hocam. Bakın sevgili arkadaşlar, burası on iki santim mi? Evet. Burası on iki santimse buraya ne kalması lazım? Şurası otuzdu ya. on sekiz santim kalması lazım. Doğru mu sevgili arkadaşım? Doğru bak. Şimdi şurası on sekiz santim olup şurası nasıl on beş santim olabilir? Olabilir mi sence? Bak burası on sekiz olup burası on beş olabilir mi değerli arkadaşım? Söyle bakayım. Olamaz tabii ki. Ne oldu? Aha da bu gitti.
Geldim elli dördü dörde bölmeye. Bak elli dört zaten dörde bölünmüyor. Ama hocam adam belki şey olarak bölünecek. İşte e, karenin çevresi diyor, işte kesilen santimetre cinsinden birer tam sayıdır diyor, bir santimden diyor. Ya inatlaştın, dedin ki geldin bak burasını elli dört dedin ki yirmi yedi bölü iki. Bak geldi on üç buçuk santim. Diyelim ki sen burayı on üç buçuk santim aldın güzel insan. Bak burayı on üç buçuk aldın. Doğru mu? Doğru. Buraya ne kaldı değerli arkadaşım? on altı buçuk kaldı. Neden ki hocam? Çünkü burası on üç buçuksa buranın tamamı otuzsa buraya on altı buçuk kalması lazım ki toplamı otuz olsun. Doğru mu güzel insan? Doğru. E peki burası on beş santimken burası on altı buçuk santim olabilir mi sence? Mantıklı mı? Değil. Hadi sana da güle güle dedin bak arkadaşa. Geldin altmış sekize. dörde bölüyorsun. altmış sekizi dörde böldüm. ikiye böldüm otuz dört. ikiye böldüm iki, on yedi santimetre. Bak her bir tarafına dedin ki on yedi olsun hocam dedin. Bak burası on yedi oldu. Bak sevgili arkadaşım burası on yedi oldu. Bak buraya ne kaldı? on üç kaldı. Olabilir mi? Olabilir. Bak burası on üç santim olabildi mi? Olabildi. Bak yeşilin içeride kalan kısmı iki santim oldu mu değerli arkadaşım? Oldu sevgili hocam. Peki bana şunu söyler misin? Şuranın uzunluğu yirmi bir miydi? Evet. Burası on yedi ise bana şuranın ne kaldığını söyleyebileceksin? dört santimetre kaldığını söylerim. O zaman aşağı kısım bak yedi santimlik o mavi mor boru dört santim burasıysa sevgili arkadaşım şu kısım bak şu kısım içinde üç santim oldu mu? Oldu. Ve dikkatli bakmanı istiyorum. Lütfen dikkat et şuraya. Şurası iki santim ve şurası da üç santimmiş. Neredeydi o? Bak ne diyordu? Bu karenin içinde santimetre cinsinden uzunluğu birer santimetreden büyük, aralarında asal sayı olan yeşil ve mor renkli doğru parçaları olduğu bilinmektedir. Bak iki ve üç aralarında asal mı? Asal. Birden büyük mü? Büyük. Hoppala. O zaman benim doğru cevabım ne geldi sevgili arkadaşım? altmış sekiz gelmiş oldu. Harika bir soruyu harika bir şekilde seninle beraber yorumladığımızı düşünüyorum. Anlaştık mı? Nasıl çözüyorsan, anlamadıysan tekrar bir daha video izle. Bir daha izle. Bir daha izle. Anlayana kadar izle. Bu iş kesinlikle olacak. Ama kendine inan. Önce kendine inanacaksın. Evet, geldim bir alttaki soruma şimdi. Yani bir sonraki soruma. Diyor ki yukarıda yukarıdaki şekilde verilen her bir dairenin içine birbirinden farklı. Aman Allah'ım bak burada da birbirinden farklı beşin pozitif tam sayı kuvvetleri. Arkadaşlar beşin pozitif tam sayı kuvvetleri derken beş üzeri sıfırı almıyoruz değil mi? beşin pozitif olması lazım. Çünkü en düşük beş üzeri bir, beş üzeri iki, beş üzeri üç, beş üzeri dört diye götürmemiz gerekiyor. Bir yazılacaktır. Bu sayılardan beş tanesi şekilde verilmiştir diyor. Bulundukları dörtgenin köşelerindeki dairelerde yazan dört sayının çarpımına eşit olan A ve B sayılarından A'nın değeri beş üzeri on beşmiş. Sevgili arkadaşım bak şu arkadaşla şu arkadaşla şu arkadaşı şu arkadaşı çarpıyoruz, A'yı veriyor. Ve burası da beş üzeri on beşmiş.
Daha sonra da şu arkadaş, şu arkadaş, şu arkadaş ve şu arkadaşı çarpacağız. O da B'yi verecekmiş sevgili arkadaşlar. Ha, buna göre B en fazla kaçtır? Şimdi şöyle düşünelim. B'nin en fazla olabilmesi için şuradaki arkadaşı olabildiğince büyük yazmamız lazım. Kabul mü? Kabul. Niye? Çünkü büyük olsun istiyorum. En fazla olsun istiyorum. Şimdi sevgili arkadaşım bak. Bunun içerisindeki arkadaş beş üzeri yirmi beş mi? Evet. Bak şurası beş üzeri üç, şurası da beş üzeri dört. Bu iki arkadaşı çarparsak değerli arkadaşlar beş üzeri üç, beş üzeri dört ne yaptı? beş üzeri yedi yaptı. Şimdi bizim elimizde ne var? beş üzeri yirmi beş, özür diliyorum yirmi sekiz yazdık. beş üzeri yirmi beş var ve beş üzeri yediyi düşmemiz gerekiyor. Ne yapacağız? beş üzeri yirmi beş, biz bu arkadaşı yukarıya atarken ne diye atıyoruz değerli arkadaşlar? Üslü ifadenin tabanı duruyor. Üst ifadesi işaret değiştiriyor. Yani eksi oluyor. Pekala. Söyler misin o zaman bana? Burası beş üzeri on sekiz oldu mu? Evet hocam, beş üzeri on sekiz olmuş oldu diyoruz. Doğru mu? Doğru. Pardon, bir daha, bir daha, bir daha. Burası beş üzeri yirmi beş değilmiş. Özür diliyorum. beş üzeri on beşmiş. İyi ki gözüm kaydı ha. beş üzeri on beşmiş değerli arkadaşlar. Hemen düzeltiyorum. Sorry, sorry, sorry. O zaman beş üzeri sekiz oldu değil mi? beş üzeri on beşten beş üzeri yediyi çıkarttık. beş üzeri sekiz oldu. Şimdi bakıyorum. Burada beş üzeri bir var. Değil mi? Birbirinden farklı dediği için o zaman ben bakıyorum beş üzeri iki var mı acaba burada? Niye? Buraya beş üzeri iki yazıyorum ki. Buraya ne yazayım? beş üzeri altı yazayım bak. Neden? Çünkü beş üzeri iki ile beş üzeri altının çarpımı beş üzeri sekiz yapar. Hocam niye oraya beş üzeri iki yazdınız? Çünkü en küçüğü ben A'nın o tarafa vermem gerekir ki A ile B'nin ortak olanına en büyüğü yazabileyim. Şimdi gel sevgili arkadaşım bak şunların çarpımını alacağız. Ne var burada? beş üzeri altı var. Ne var? beş üzeri yedi var. Ne var? beş üzeri beş var. Ne var? beş üzeri bir var. Bütün bunları toplarsak yedi, altı, on üç, beş daha on sekiz, bir daha ne geldi sevgili arkadaşlar? on dokuz geldi. O zaman doğru cevabımız C seçeneği geldi diyoruz. Haydi o zaman vakit kaybetmeden geldik son sorumuza. Şimdi son sorumuzda ne diyor? Aşağıda bazı şekiller ve bu şekillerin içine yazılan sayıların dönüştüğü işlemler tanımlanmıştır. Buna göre işleminin sonucu kaçtır diyor. Bak değerli arkadaşım, ben buradaki şuna bakmıyorum. Şuna bakmıyorum. Şuradaki örneğe bakmak istiyorum. Tamam mı? Örneği inceliyorum. Gelin beraber inceleyelim. Şimdi örnekte içeride bir üçgen var ve üçgenin içerisinde iki var. Demek ki dışında da bir dörtgen var ve dört var. Değerli arkadaşlar, demek ki bakın üçgende eksili oluyormuşuz. Bakın üçgende eksili kuvvet oluyormuşuz. Dörtgende artılı kuvvet oluyormuşuz. Nasıl anladık onu? Gelin bir de aşağıdakine bakalım. Bakın sevgili arkadaşlar, dörtgenin içerisindeki arkadaşı görüyor musunuz? Bakın iki üzeri dört. Ama üçgene bakın, eksi üçüncü kuvvet geliyor. Ha, demek ki üçgende negatif olan bir kuvvet eksi üçlü.
Dörtgende dördüncü derece yani pozitif bir kuvvet gelmiş oluyor. E gelin o zaman hemen vakit kaybetmeden şu arkadaşlara bakalım. Bakın içeride bir artı dört var. Artı dördü dört diye yazabilirim. Bunun neyi soruluyor sevgili arkadaşım? Bunun dördüncü kuvveti verilmiş. Bakın dördün dördüncü kuvveti verilmiş. Neden? Çünkü dörtgenin içinde bir dört var. O dörtgende bir üçgenin içinde. Bakın burayı da ne yaptım? Eksi üç yaptım. Sevgili arkadaşlar gelin şurayı bir toparlayalım. ikinin ikinci kuvvetinin dördüncü kuvvetinin eksi üçüncü kuvveti. Ne yaptık? Şimdi üstler çarpılırdı değil mi? Üstler çarpılır. iki çarpı dört sekiz. üç ile çarptık. Ee, eksi yirmi dört mü oldu? iki üzeri eksi yirmi dört. Değerli arkadaşlar bakın şimdi şu arkadaşı alıyorum. Bakın bu arkadaşı alıyorum. Lütfen dikkat. Bakın burada bir eksi sekiz var. Ha, burada bir olan bir eksi sekiz var ve bunun neyini alıyorum değerli arkadaşlar? Eksi üçüncü kuvvetini alıyorum. Neden? Çünkü önce bir üçgen. Sonra gidiyor dördüncü kuvveti alıyor. Şimdi sevgili arkadaşlar tuzak burada nerede? Bakın tuzak burada nerede? Şurada. Nasıl hocam? Bakın burada dördüncü kuvvet var değil mi? Evet. Bu dördüncü kuvvette sen buradaki eksiği almazsan, bak buradaki eksiği eksi olarak alırsan eyvah, eyvah ki eyvah. Bak A ile B'ye bak birbirinin zıt işaretisi. C ile D'ye bak birbirinin zıt işaretisi. Tuzağı görüyor musun? İlla işareti yanlış alan o tuzağa bir kere düşecek. Ama akıllı ol, sen düşme. Ne yapacaksın? Burası çift kuvvet verilmiş. Doğru mu sevgili arkadaşım? Evet hocam. Peki içeride eksi mi var? Evet hocam. Hemen orası çift kuvvet verildiği için o eksiği artıya dönüştür. Kafan rahat etsin. Bitti. Kafam rahat etti. Bir kere eksi olmayacak cevap. Ha, şimdi içeride bir sekiz var değil mi? Evet. iki üzeri üçün eksi üçüncü kuvvetinin kaçıncı kuvveti geldi? Dördüncü kuvveti. Yani ikinin üç kere üç dokuz otuz altı. Yani iki üzeri eksi otuz altı mı geldi? Evet. iki üzeri eksi yirmi dört mü geldi? Evet. O zaman ne yapacağım? Bunları çarpacağım. iki üzeri eksi yirmi dört ile iki üzeri eksi otuz altıyı ne yapıyorum sevgili arkadaşım? Çarpıyorum ve bunlar üstler toplanır ifadesinden ne geldi cevap? iki üzeri eksi altmış geldi. Eğer dikkatli olmasaydım ne gelecekti cevap? Denizli gelecekti ve tuzağa düşmüş olacaktım sevgili arkadaşlar. Aman ha aman tuzaklara düşmeyelim diyelim ve ne yapalım sevgili arkadaşlar? Bu denememizi de burada bitirmiş olalım. Bir sonraki denememize doğru yol alalım. Ama beğeni atmayı, arkadaşlarına tavsiye etmeyi de unutmazsan bizleri çok mutlu edersin. Kendine iyi bak. Bir sonraki denemede görüşelim. Hoşça kal.